Bu liste Steam indirimlerinde düşük sistem isteyen oyunları kapsamaktadır. Bizzat oynayıp tavsiye ettiğim oyunların dışında türünün iyi birer temsilcileri olduğunu bildiğim oyunları da bu listeye aldım. 1. Hades. Henüz erken erişimde olan yeni bir oyun Hades. Daha önce Bastion ve Transistor gibi oyunları yapan Supergiant'ın roguelike türündeki oyunu. Kendine has görsel tarzı ve aksiyonda sunduğu keyif denemeye değer bir oyun kılıyor Hades'i. 2. Katana Zero. Katana Zero son yılların en eğlenceli 2D bağımsız oyunlarından biri. Ortalama 4 saat süren oyun boyunca hem Hotline Miami tarzı tekrar tekrar deneyerek düşmanları indirmeye çalışıyor hem de bu ilginç hikayenin gideceği noktayı merak ediyorsunuz. 3. Supraland. Zelda, Metroid ve Portal gibi klasik yapımları tek potada eritmeye çalışan bir oyun Supraland. Üstelik bu işi bağımsız bir yapım olmasına rağmen hiç de fena olmayan bir şekilde yapmayı başarıyor. 4. Apotheon. Yunan mitolojisinde geçen iki boyutlu bir aksiyon oyunu Apotheon. İşlediği temayı görseline de yansıtan oyun dört dörtlük bir aksiyon sunmasa da eğer türü seviyorsanız şans verebilirsiniz. 5. Hollow Knight. Bu fiyata, bu kalitede ve bu uzunlukta bir oyun kaçmaz. Eğer bir oyun içerisine girip her yerini araştırmak, tekrar tekrar denemek, keşfetmek istiyorsanız Hollow Knight karşınızda. Zor ama bir o kadar da eğlenceli bir oyun. 6. Shadow Tactics Blades of the Shogun. Commandos ekolünün peşinden giden bir oyun Shadow Tactics. Artık bu türde oyunların çıkmadığı bir ortamda nimet sayılabilecek bir oyun. Aslında Desperados 3 var, henüz yeni çıktı. O da nefis bir oyun ama çok pahalı abi. O yüzden birkaç sene önce çıkan Shadow Tactics'i buraya aldım. Fiyat inanılmaz uygun. 7. BioShock Infinite. Zaten neredeyse herkesin bildiği bir oyun BioShock Infinite. Hikayesinin güçlü olduğu bir FPS oyunu. Daha önce oynamadıysanız bu fiyata kaçmaz. 8. Journey. Journey size uzun bir oyun ömrü vaat etmiyor. 2 saat içerisinde bitirebileceğiniz bir oyun kendisi. Fakat bu 2 saat boyunca benzersiz bir deneyimin içerisinde olacaksınız. Journey gizemli dünyasında kendine ait masalsı grafiklerle oyuncuyu büyüleyen bir oyun. 9. Pacify. Pacify arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir korku oyunu. Son zamanlarda yayıncılar arasında da bir hayli popüler olmuştu. Eğer Pacify'ın nasıl bir deneyim vaat ettiğini merak ediyorsanız indirimden faydalanıp grup halinde oyuna girebilirsiniz. 10. L.A. Noire. Bu kadar büyük bütçeli dedektiflik oyunlarını çok görmüyoruz. Sherlock serileri ve benzerleri falan var ama L.A. Noire daha farklı bir konumda. Sanırsam uzun bir süre boyunca bu seviyede bütçeli bir dedektiflik oyunu görmeyiz. Herhalde oyunun türü anlaşılmıştır. Açık dünyada suçları teker teker çözdüğünüz bir macera oyunu L.A. Noire. 11. Tomb Raider. Bana kalırsa hala daha PC'nin en iyi aksiyon macera oyunlarından biri Tomb Raider. Aksiyon seven her oyuncunun kütüphanesinde bulunması gereken bir oyun. 7 yıl önce çıkmış olsa da görsel olarak şık gözüken bir yapım. 12. Fallout New Vegas. Has Fallout RPG'lerinden biri. Teknik olarak çok iyi durmayabilir. Fakat karakterleriyle, diyalog seçenekleriyle, sizin için oluşturduğu dünyasıyla en gerçekçi Fallout oyunlarından biri New Vegas. Resmi olmayan bir Türkçe altyazısı da olması gerek. Kaçırılmaz. 13. Euro Truck Simulator. Benim de bir aralar oynadığım fakat benden kat be kat hastası bulunan bir simülasyon oyunu. Tır sürüyorsunuz abi. Oyunun en baba olayı bu zaten. Aç müziği, bas gaza, atıl yollara. 14. Elder Scrolls 4 Oblivion. Üzerinden 14 yıla yakın zaman geçmiş olsa da Oblivion bence hala da oynanabilir bir oyun. Özellikle düşük sisteme sahip arkadaşlar için. Ben de bu oyunu zamanında hakkını vererek oynayamamıştım. Sistemim kaldırmamıştı. 10 FPS falan alıyordum. Çıkışından 5-6 yıl sonra tekrar oynayabildim ama yine de tam hakkını verdim sayılmaz. Benim de listemde kendisi. Şu oyuna bir güzel girişmek lazım artık. 15. Disco Elysium. Fiyatının diğer oyunlardan daha yüksek olmasının sebebi Disco Elysium'un henüz yeni çıkmış bir oyun olması. Yani yeni bir oyun için fiyat gayet iyi aslında. Ama şunu söyleyeyim, Disco Elysium için iyi bir İngilizce gerekiyor. Çünkü oyun ağırlıklı olarak diyaloglar üzerinden gidiyor. Geçen yılın en iyi RPG oyunu ödülünü almış bir oyun olması sanırsam onun neden bu listede olduğunu sizlere kanıtlar. 16. Divinity Original Sin Enhanced Edition.
RPG tarafına girdik, devam edelim. Divinity son yılların en kaliteli RPG serileri arasında başı çekiyor. İkinci oyunun fiyatı tuzlu geldiyse ilk oyun seriye giriş yapmak için güzel bir başlangıç olacaktır. 17. Pillars of Eternity Collection. Divinity ile beraber Pillars da son yılların en önemli RPG serilerinden biri. Paket halinde satılan bu seri RPG açlığı kabarmış oyunculara tavsiyedir. 18. Dragon Age Origins. Divinity ve Pillars'a nazaran daha rahat oynayabileceğiniz bir izometrik RPG arıyorsanız Dragon Age Origins'e muhakkak bakın. Görsel kalitesiyle sizi içerisine attığı olaylarıyla ve keyifli combat sistemiyle uzun saatler geçireceğiniz bir oyun olacak. Hem Divinity ve Pillars'a da bir hazırlık olur. 19. The Witcher Enhanced Edition. Witcher işte abi, yani Witcher. 20. The Witcher 2 Assassin of Kings. Witcher 2 işte abi bu da. O kadar. 21. Grim Dawn. Hack and Slash türünün son zamanlardaki güzel örneklerden biri Grim Dawn. Çıktığı sene oldukça beğenilen oyun güzel bir indirime girdi. Diablo-vari bir oyun arayışındaysanız göz atmanızda fayda var. 22. Celeste. Son yılların en iyi platform oyunlarından biri Celeste. Oynanabilirliğinin çok eğlenceli olması bir yana kendi içinizdekilerle yüzleşmenizi sağlayan pozitif bir hikayesinde olması da oyunu değerli kılan unsurlardan biri. Platform sevenlere tavsiyedir. 23. The Messenger. The Messenger Celeste kadar iyi notlar almamış olsa da benim için ondan daha keyifli bir deneyim sundu. Bakmayın siz ekranda gördüğünüz 8 bit grafiklere. Bu oyun son yılların en iyi aksiyon platform oyunlarından biri. Hikaye sunumu çok eğlenceli, oyun süresi de gayet uzun. 24. Halo Master Chief Collection. PC oyuncularının bir türlü tam içine giremediği Halo serisine girişmek için tam zamanı. 7 oyunluk bu paket fiyat olarak çok avantajlı. Xbox konsolunun en güçlü markalarından birini denemek isteyen PC sahipleri için fırsat bu fırsattır. 25. Left 4 Dead 2. Devamı gelmeyen klasiklerden biri Left 4 Dead 2. 4 kişilik takım halinde üstünüze gelen zombileri vurduğunuz bu oyun türünün en iyi temsilcisi. 26. Mount & Blade Warband. Eğer Bannerlord gazıyla birlikte Mount & Blade'i ilk kez duymuşsanız, bir denemek şans vermek istiyorsanız fakat Bannerlord'da sisteminiz yetmiyor ya da oyun size pahalı geliyorsa üzülmeyin. Warband giriş yapmak için gayet iyi bir oyun. Hem Warband oynarken Bannerlord'u sevip sevmeyeceğinizi de anlayabilirsiniz. 27. The Forest. Survival oyunlar arasında en popülerlerden biri de The Forest. Birçok izleyicim bu oyunu benden daha iyi biliyor zaten. Türünün hastası olmasam da oyunun metnini çok duydum. O yüzden indirimi haber edeyim istedim. 28. Dead by Daylight. Bu oyunla birlikte multiplayer korku oyunları iyice popülerleşmeye başladı. 4 kişinin kurbanı, bir kişinin de katili oynadığı Dead by Daylight pek çok oyuncu tarafından bilinen bir oyun. 29. Outlast. Hepimiz biliyoruz zaten. 30. Outlast 2. Bunu da hepimiz biliyoruz ama ikinci oyun ilk oyuna göre çok daha az beğenilen bir oyun oldu. Eğer o zamanlar kötü yorumlar yüzünden oyunu almakla ilgili bir çekinceniz oluştuysa bu fiyat avantajıyla bu korku oyununa bir şans vermek isteyebilirsiniz. Bence bu fiyata oynanabilecek bir oyun. 31. Metro 2033 Redux. Aranızdaki bazı hikayeli FPS oyunu severler şu oyunu hala oynamıyor ya, üzüyor beni kardeşim onlar. Taş gibi görsellik var bu oyunda. Half-Life'ın üvey kardeşi gibi bir oyun bu. Yani kafa yapıları benziyor. Oynayın arkadaş şunu. 32. Metro Last Light Redux. 2033 oynadıktan sonra dönün bir de bunu oynayın. Zaten Last Light 2033'ün devam oyunu. Bu iki oyun nimet gibi oyunlardır hikayeli FPS severler için. 33. Black Mesa. Half-Life'ın ismini almışken Black Mesa'yı da söylemeden geçmek olmaz. Half-Life 1'in Half-Life 2 grafik motoruyla tekrar yapılmış hali Black Mesa.
Ve çok da iyi yapılmış hali. Biraz oynar kapatırım deyip 4 saat aralıksız oynattırdı bana kendini. Yapanların eline sağlık. 34. Half-Life 2. Bir klasik, bir başyapıt. FPS türünün benim için zirvesi. 35. Half-Life 2 Episode 2. Half-Life 2'deki zirvenin devamı. Episode 1 niye yok derseniz onda indirim yok diye almadım. 36. Portal. Sırada 2 adet bulmaca oyunu var. Portal serisi zaten bulmaca alanında zirveyi temsil eden bir seri. İlk oyunda, ikinci oyunda şu an çok uygun fiyatta. 37. Portal 2. Demiştim, fiyat uygun abi. 38. Human Fall Flat. Tam bir eş dost ile oynayıp stres atma oyunu. Fizik motorunun gücünü arkasına alarak sizi eğlendiren bir oyun Human Fall Flat. 39. Overcooked 1 ve 2. Yine eş dost bir araya gel stres at oyunlarından biri. Hatta ikisi. Çünkü paket bunlar. Yemek yapma konseptini alıp başka fantezilerle birleştiren son yılların en iyi parti oyunlarından biri Overcooked. 40. Blasphemous. Bunda eş dost yok abi. Bunda stres atmak da yok. Bu bildiğin Dark Souls gibimsi 2D bir oyun. Zor bir oyun. Müthiş kalitede bir oyun da değil. Fakat barındırdığı görsel tarzı, teması ve oynanışındaki o kendine has hava sebebiyle bazı oyuncuların hoşuna gidecektir. 41. Dead Cells. Bir klasiktir benim için Dead Cells. Roguelike türünde olmasına rağmen, yani ölüp ölüp baştan başlamanıza rağmen beni içine çeken tek oyundur Dead Cells. O kadar içine çekti ki oturdum baştan sona 3 kere bitirdim. Hala da arada açar açar oynarım. 42. Slay the Spire. Yine ölüp ölüp baştan başlamalı olmasına rağmen beni bir şekilde içine çeken bir oyun oldu Slay the Spire. Temeli bir kart oyunu aslında fakat müthiş çeşitlilik barındıran bir kart oyunu. Önünüze gelen rakipleri keserek ilerlediğiniz tatmin hissiyatı yüksek son yılların en iyi yapımlarından biri Slay the Spire. Taktik kurmak ve o taktiğin sonucunu almak çok başarılı. 43. Guacamelee Gold Edition. Yine aksiyon platform severlerin gözden kaçırmaması gereken bir yapım. Esprili havası, hoş görselliği ve eğlenceli dövüş sistemiyle şans verilesi oyunlardan biri. 44. Guacamelee 2. Bu da aynısının daha gelişmişi işte. Düşmanı tutup fırlatmalık, platformları kendinizce tamamlamalık bir oyun. 45. Max Payne 2. Eğer yeni yeni oyuncu olmuşsanız ve Max Payne oynamayı düşünmüş ama eskidir abi o şimdi oynanmaz falan diyorsanız demeyin. Çünkü oynanır. Hala da oynanır, keyifle de oynanır. 46. Company of Heroes. Strateji klasiklerinden biri. İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan Company of Heroes özellikle strateji türü meraklıları için başucu oyunlarından biri olmalı. 47. Super Meat Boy. Platform klasiklerinden biri. Öl, öl, öl ve yeniden başla. 48. Remnants of Nazit. Bir Türk yapımı Super Meat Boy ile aynı felsefede fakat bunun zorluğu yeteneklerinizle test edebiliyor olması. Zıpla, bırak, hızlan, bir şekilde kendini yukarı fırlat derken Remnants'ta bayağı vakit geçirebilirsiniz. 49. My Friend Pedro. John Wick'imsi bir aksiyon arayan oyuncular için My Friend Pedro en kendine has tecrübelerden birini yaşatıyor. Artistik ölüm abi. Oyunun olayı bu. 50. Cuphead. Görsel açıdan başka hiçbir şeye benzemeyen Cuphead deli zorluğuyla sizi çıldırtsa da kalitesiyle kolay kolay size kendini bıraktırmıyor. 51. Borderlands 2 Game of the Year. Çok 2D oyundan gittik, araya bir FPS alalım. Looter Shooter türünün en önemli temsilcilerinden biri Borderlands 2. Fiyat olarak da çok iyi durumda. Özellikle bir arkadaşınızla beraber kapıp online olarak akmalık. Da böyle bir isteğiniz varsa yani. 52. Inside artı Limbo. Tekrar döndük side scroll oyunlara. Bu iki oyunun da alternatifini bulmak çok zor. Limbo'da, Inside'da kendine has atmosferler sunan, şirinlikten ziyade insanı çarpan oyunlar. Özellikle de Inside tokat atıyor. 53. Terraria.
Çok kısaca özetlemek gerekirse Terraria için Minecraft'ın iki boyutlusu diyebiliriz. Tabi oyun bundan çok daha fazlasını sunuyor. Uzun seneler boyunca kitleleri peşinden sürükleyen ve gelişmeye devam eden oyunun neden bu kadar sevildiğini merak ediyorsanız önünüzde güzel bir fırsat var. 9 lira. 54. Don't Starve Together. Hayatta kalma oyunlarından devam edecek olursak Don't Starve Together da indirimde. Kendine has bir tarza ve dünyaya sahip olan Don't Starve Together'a bir arkadaş grubuyla girip eğlenceli saatler geçirebilirsiniz. 55. Subnautica. Bir başka hayatta kalma oyunu da Subnautica. Ama bu seferki oyun tek kişilik deneyime odaklanıyor. Su altı temasıyla ayrı bir yerde duran Subnautica aynı zamanda kalitesiyle de kendini öne çıkarmayı başarmıştı zamanında. 56. No Man's Sky. Biliyorum pahalı bir oyun. Listenin geri kalanına kıyasla çok bütçe dostu değil. Ama kendisi indirimde. Uçsuz bucaksız bir evren sunan ve çıkışından bu yana oldukça gelişen No Man's Sky'a adım atmakta kararsız kaldıysanız indirimden faydalanabilirsiniz. 57. Gris. Şiir gibi gözüken bir oyun Gris. Ben de henüz oynayamadım bu arada ama indirimlerde kütüphaneme ekleyip en kısa sürede girişeceğim kendisine. 58. Wolfenstein The New Order. Ne kadar sisteminizi zorlar bilmiyorum ama güncel oyunlara göre Wolfenstein New Order çoğu sistemde rahat çalışabilecek bir oyun. Sağlam hikayeli klasik bir FPS oyunu. 59. Batman Arkham Collection. Arkham Asylum City ve Knight'tan oluşan 3 oyunluk bir paket. Oyunların kalitesini baz alacak olursanız müthiş bir fiyat bu. Tabi Arkham Knight sistemleri kasar mı? Kasar. 60. Pummel Party. Arkadaşlarınızla beraber girdiğinizde keyfi çıkacak Pummel Party içerisinde eğlenceli saatler geçirebileceğiniz bir yapım. Pummel Party kutu oyunu mantığını oyunlaştırmaya çalışıyor ve irili ufaklı bolca oyun moduna da sahip. 61. Frostpunk. Hayatta kalma strateji türünün en iyi örneklerinden biri Frostpunk. Eğer bu türe biraz olsun ilginiz varsa mutlaka göz atın. Bu türle çok arası olmayan oyunculara bile sarabilecek kalitede bir oyun. 62. Cities Skylines. Şehir kurma oyunlarında SimCity'nin dolduramadığı boşluğu Cities Skylines geldi ve doldurdu. Şu dönemde türe ait bulabileceğiniz en iyi oyun diyebiliriz herhalde Cities Skylines için. 63. Hearts of Iron 4. Grand strateji türünün en iyi temsilcilerinden birisi Hearts of Iron 4. İkinci Dünya Savaşı'na odaklanan bu tarz bir strateji oyunu arıyorsanız değerlendirmenizde fayda var. 64. Darksiders Warmastered Edition. Çok özgün olmasa da uyguladığı oynanış formüllerini başarılı bir şekilde kendine entegre eden bir oyun Darksiders. Hack and Slash oyunlarını sevenler için uzun bir macera sunacak bir oyun. Hatta biraz fazla uzun. 65. Darksiders 2 Definitive Edition. İlkini bitirdikten sonra ikinci oyuna da şans verin. Bu oyunda platform tarafları daha bol, loot olayları çok daha fazla. Aksiyon yine olduğu gibi duruyor. 66. Europa Universalis 4. Europa Universalis 4'ten çok bahsetmeye gerek yok herhalde. Bu da Grand Strateji türünün en iyi örneklerinden biridir. En popüleri de olabilir hatta. 67. Warhammer Vermintide 2. Left 4 Dead'de bahsettiğim 4 kişi birleş akın akın zombi vur olayını Warhammer evreninde oynadığınızı düşünün. Vermintide gerçekten de son zamanlarda oynadığım oyunlar arasından beni en çok şaşırtan yapımdı. Hiç sevmem sanıyordum, deli gibi oynattırdı kendini ya. Bağımlılık yapıyor Meret. 68. Deep Rock Galactic. Listedeki güncel oyunlardan biri Deep Rock Galactic. Çıkışını daha yeni yaptı diyebileceğimiz oyun bilim kurgu bir FPS oyunu. Aynı zamanda co-op'ta oynanabiliyor. 69. Payday 2. Sanırsam Payday 2'yi almayan kalmasın kampanyası yapmışlar yine. 1,85 TL ne lan? Dünyadaki herkese oyunu satma misyonu mu edindiniz kendinize?
70. Call of Duty Modern Warfare. Önerdiğim remastered olan versiyonu değil abi. Klasik Modern Warfare. Biliyorum remastered versiyonları çıktı. Daha iyi gözüküyorlar falan ama hem daha iyi sistem istiyorlar hem de fiyat olarak aralarında uçurum var. Üstelik yakın zamanda ben orijinal Modern Warfare'ı oynayan bir insan olarak oynanışının hala daha taş gibi olduğunu söyleyebilirim. Görsellik de keza güzel. 71. Call of Duty Modern Warfare 2. İkinci oyun için de benzer bir durum geçerli. Ona da bakabilirsiniz. 72. Dead Space 1. Aslında Dead Space Bundle da var. Üçlü satılıyor. Fakat üçüncü oyunun fiyatı 64,5 lira. Ve bence o fiyatı hak eden bir oyun değil. Benim tavsiyem ilk oyunu arşivinize katmanız. Harika bir korku aksiyon oyunudur Dead Space 1. Şu an için nispeten sistem dostu da bir oyun. Korku dozajı yüksektir bu arada. Ben de tekrar girsem mi lan acaba? 73. Dead Space 2. İlk oyundaki korku unsurlarını bir tık daha hafifletip aksiyon tarafını birkaç tık daha arttıran bir oyun Dead Space 2. Aman yanlış olmasın ha, kalitesi hala daha tepededir. 74. Resident Evil 4. Eğer Dead Space'ler sisteminizi yoracak gibi geldiyse o zaman güzel bir şekilde indirime giren Resident Evil 4'ü net tavsiye ederim. Zaten bu oyunu tavsiye ede ede bittim ya. Her videoda tavsiye etmeden duramıyorum bunu. 75. Moonlighter. Aksiyon RPG türündeki Moonlighter'ın ilginç bir teması var. Oyunda bir esnafı yönetiyorsunuz. Bildiğiniz esnaf abi. İşletmemiz gereken bir dükkan var ve eşya toplamak için zindanları arşınlıyoruz oyunda. Bulduklarımızı da satıyoruz sonra. 76. Brothers: A Tale of Two Sons. A Way Out ile iyice popülerleşen Joseph Fares abimizin bir önceki oyunu Brothers: A Tale of Two Sons. Bir abi kardeş yönettiğimiz oyunda iki karakteri de biz yönetiyoruz. Farklı bir tecrübe sunmayı başaran Brothers'ı mutlaka öneririm. Bana kalırsa hatta A Way Out'tan daha özgün ve başarılı bir yapım. 77. Assetto Corsa. Yarış oyunlarına meraklıysanız eğer Assetto Corsa'ya bir göz atın. Damağınıza uygun bulursanız kaçmayacak bir fiyatta şu an. 78. Mass Effect 1. Mass Effect serisini Andromeda ile duymuş tanımışsanız üzgünüm dostlar. Andromeda maalesef Mass Effect serisinin en kötü temsilcisidir. Eğer bu serinin yarattığı etkiyi gerçekten görmek istiyorsanız ilk oyundan oynamaya başlayın. Oynanış biraz küt gelebilir ama o dünyaya girince çıkmak istemeyeceksiniz. 79. Mass Effect 2. İkinci oyun Mass Effect 1'deki o küt oynanışı kıran ve sağlam aksiyonlu oyunlarıyla yarışır hale getiren bir yapı sunuyor. Mass Effect 2 bence serinin en iyi oyunu. Hatta tüm zamanların en başarılı aksiyon RPG oyunlarından biri. İkonik oyunlar arasında. Üçüncü oyunu listeye almadım çünkü pahalı. 80. To the Moon. Çıkalı bayağı olmasına rağmen hikayesiyle hala akıllardan silinmeyen bir oyun To The Moon. İyi bir hikaye ve diyaloglara sahip bir oyun arayışındaysanız To The Moon'u mutlaka listenizde bulundurun. 81. Finding Paradise. Finding Paradise da To The Moon'un devamı niteliğinde. Eğer To The Moon'u sevdiyseniz Finding Paradise'ı denememek için bir sebebiniz yok. İki oyunda daha önce hiç oynamadıysanız To The Moon'la başlayıp sonra buna geçiş yapabilirsiniz. 82. Mirror's Edge. Parkur ve FPS'yi birleştirip stilize grafiklerle bunu oyuncuya aktaran nevi şahsına münhasır oyunlardan biri Mirror's Edge. 83. Burnout Paradise Remastered. Fiyatı bir tık tuzlu gelebilir fakat buram buram arcade yarış oyunu arıyorsanız elinizdeki en sağlam alternatif bu oyun olacaktır. Arcade yarışın dibidir bu oyun, üst noktasıdır, kalitesidir. 84. Stardew Valley. Bir hayli popüler bir oyun Stardew Valley. Çiftliğimizi yönettiğimiz, şehirde gezintiye çıktığımız, insanlarla ilişki kurduğumuz oldukça geniş bir yapım Stardew Valley. Bu türde bulabileceğiniz en iyi oyunlardan biri olmasının yanı sıra rahatlatan da bir oyun. Bir yandan bir şeyler izlerken, dinlerken bir yandan oynatayım falan diyorsanız çok uygun bir oyun. 85. Northgard.
Gerçek zamanlı strateji türünde çok fazla yeni bir marka çıkıp kendini gösteremiyor. Genelde hep eski klasikleri oynuyoruz. Northgard bu engeli biraz olsun kırmayı başardı. Aynı zamanda Vikingleri yönetmek gibi farklı dokunuşlar kattı. Bu sayede de insanların ilgisini çekti. 86. Final Fantasy 7. Klasik Final Fantasy 7 efsane statüsünde sayılan oyunlardan bir tanesidir. Biliyorum Final Fantasy 7 Remake çıktı PlayStation 4 için. Yakında PC'ye de gelecek. Ancak o gelene kadar bu klasiğe girişmek isterseniz ya da remake için sistemim yetmez derseniz o zaman bu güzel JRPG'ye girişebilirsiniz. 87. Far Cry 3. Ubisoft'un bu klasiğini oynamayan kaldı mı bilmiyorum. Biraz fiyat pahalı zaten ama adettendir listeye almak gerek. Şu anki açık dünya oyunlarının örnek olduğu formülü en başarılı şekilde uygulayan ilk oyunlardan biridir Far Cry 3. 88. Astroneer. Sandbox bir macera oyunu Astroneer. Gezegenleri kolonileştirme amacıyla bir maceraya çıkıyoruz ve oyun bize elle bir hedef göstermiyor. Macera içerisinde hem etrafı keşfediyoruz hem de gelişmeye devam ediyoruz. Keşif temasını sevenler için güzel. 89. Oxygen Not Included. Don't Starve yapanlardan gelen Oxygen Not Included'ı koloniyi hayatta tutmaya çalıştığınız bir simülasyon olarak özetleyebilirim. Aşırı bağımlılık yapma potansiyeli olan bu oyunda biraz daha oynayayım diye saatlerinizi gömebilirsiniz. 90. Mark of the Ninja Remastered. Harika bir 2D gizlilik oyunu. Türünün nadir örneklerinden biri. Muhakkak oynanması gereken oyunlar arasında başı çekiyor Mark of the Ninja. Benzer türde 2D oyunlar oynamış olabilirsiniz. Assassin's Creed Chronicles oyunları vardı misal. Onları oynamışsınızdır belki. Fakat bu onlardan çok daha ötede, çok daha rafine bir oyun. 91. Hotline Miami. Harika hikaye anlatımı, bağımlılık yapan oynanışıyla Hotline Miami bir türün doğuşuna katkıda bulunmuş oyunlar arasında. Hangi tür derseniz hızlı öl, hızlı başla türü derim. Böyle bir tür var mı lan? Yok ama ben şimdi uydurdum oldu. 92. Bastion. Hades'i yapanların ilk oyunu. Bastion tatlı grafikleriyle bir anlatıcının ağzından dinlediğiniz hikayesiyle döneminin en önemli bağımsız oyunlarından biri olmayı başardı. 93. Amnesia: The Dark Descent. Herkes biliyor ama herkes oynayamıyor. Bir cesaret bu sefer girerim diyorsanız fiyat orada abi duruyor. 94. Transistor. Nefis hikaye anlatımlı oyunlardan biri daha. Transistor konuşma yetisini kaybetmiş bir kadın ile ona eşlik eden ve konuşan bir kılıcın hikayesini konu alıyor. Ne alaka demeyin, çok güzel bir hikayesi var. Oynanış tarafında sıra tabanlı bir yapı sunan oyun kendine has yapımlar arasında başı çekiyor. 95. Forlorn Sails. Kendine özgü tarzıyla dikkat çekmeyi başaran oyunlardan biri Forlorn Sails. Taşıtımızı yolda tutmaya çalışarak maceraya atıldığımız oyun atmosferiyle insanı kendisine bağlamayı başarıyor. 96. Broforce. Kaosun gırla gittiği eğlenceli bir aksiyon oyunu Broforce. Yıkılabilir çevre de işin içine girince ortamlar patlamalarla şenleniyor. Yıkılabilir çevreye en başarılı uygulanan oyunlardan biridir ha Broforce. 97. Saints Row 4. Saf eğlence odaklı bir oyunu 6 TL karşılığında oynamak muazzam fırsat. Herkes biliyor zaten ne olduğunu oyunun. 98. Titan Quest Anniversary Edition. 2006 yılında çıkışını yapan Titan Quest'in 10 yıl sonra bir de Anniversary Edition'ı geldi. Hack and Slash türündeki oyuna nostalji duygusuyla ya da yeni bir tecrübe yaşamak için girebilirsiniz. Diablo açlığınız varsa güzel bir alternatif. 99. Torchlight 2. Hack and Slash türünün son 10 yıldaki en iyi örneklerinden biri bu da. Diablo 3 ile yakın zamanlarda çıktığı için iki oyun o dönemler bir hayli karşılaştırılmıştı. Ve Torchlight 2 çok daha düşük bütçeli olmasına rağmen kimilerine göre Diablo 3'ün ağızda bıraktığı kötü tadı unutturan oyun olmuştu. 100. Dragon's Dogma Dark Arisen.
Çok geniş çaplı bir oyun. Dev bir dünya, nefis aksiyon sahneleri, keşfedilecek bol yer. Dragon's Dogma içine girmesi kolay bir oyun değil. Sistemin yapısına alışmanız gereken oyunlardan biri. Fakat bir kere alışınca kendinizi kaybedebileceğiniz bir oyun. Aksiyon RPG türünün başarılı temsilcilerinden biri. 101. Baldur's Gate 2 Enhanced Edition. Baldur's Gate 3 Ağustos ayında erken erişime açılacak. Videoları nefis duruyor. Eğer Baldur's Gate serisine uzaksanız, ne bu tantana, niye insanlar Baldur's Gate 3 için heyecanlı diyorsanız ikinci oyundan seriye girişebilirsiniz. Ama uyarayım, zordur, kafa yaktırır fakat zahmete girmeyi seven oyuncular için verdiği zevk unutulmazdır. Listemiz bitti. Sevgili arkadaşlar, biliyorum bahsetmeye değer pek çok oyun var, bir sürü yapım var ama yorumlarda size tavsiyeleri bırakın öyle. Ben 100 tane oyunu böyle sıraladım. Unuttuğumuz, es geçtiğimiz oyunlar olmuş olabilir. Sistemi yoracağını düşündüğüm için almadığım oyunlar olabilir. Gerçi bu oyunlar arasında sizin sisteminizi yoracak oyunlar da olabilir. Ama böyle bir liste çıkartmaya çalıştım. Umarım buradan bir iki de olsa güzel bir şey çıkmıştır. Keyfinize oynamalık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.